Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P E S iki bin on üç Mobil'de Galatasaray Beşiktaş derbisi yapacağız arkadaşlar. Sabah e, Beşiktaş Fenerbahçe derbisi yaparken öğlende açacağım dedim ama ne yazık ki bu videoyu öğlende atamadım. Saat şu anda on yedi kırk, yani akşam öğlende atamadım çünkü öğlende misafirler geldi, hem de atmaya zamanım yoktu misafirler geldiği için. O yüzden arkadaşlar e, bu saatte atıyorum videoyu ben. Arkadaşlar e, birazdan derbiye başlayalım. Ben beş, ben ev, ev sahibi Galatasaray, ben e, Galatasaray aldım. Ben Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Ama bu sefer Galatasaray ben olmak istedim. E, şu anda saat on yedi kırk. Bence saat yirmi birde, yani e, akşam dokuzda da Fenerbahçe Galatasaray'ı atalım. Hemen derbi maçımıza geçelim. Beşiktaş kırmızı formayla, biz ev, Galatasaray parçalı formayla. Ve Galatasaray Beşiktaş derbisi. Evet arkadaşlar, geçtim maça. Allianz Arena'da Galatasaray Beşiktaş derbisi. Galatasaray Beşiktaş ağırlıyor. İşte Galatasaray taraftarlar bayraklarını böyle sallıyorlar. Bir de ortaya bir Galatasaray pankartı aç-, açmışlar. Galatasaraylılar bayraklarını böyle sallıyorlar. Ve iki takım sahaya çıkmak üzere. Beşiktaş kırmızı formayla, Galatasaray parçalı formayla. İki takım birazdan sahaya çıkacak. Galatasaray hak ederse Galatasaray kazansın. Beşiktaş hak ederse Beşiktaş kazansın. Galatasaray taraftarlar bir kez daha görüntüye geldi. Ve oyuncular sahaya giriyor. Birazdan derbi başlayacak. Galatasaray parçalı forma, Beşiktaş kırmızı forma. İki takıma da başarılar. İki takım da galibiyet. Galatasaray, bakalım Galatasaray mı kazanacak yoksa Beşiktaş mı kazanacak? İlk golü kim atacak birlikte göreceğiz. Ha, hangi topu, hangi hangi takım topu iyi top oynayacak hep birlikte göreceğiz. Ve de, derbi başlamak üzere ve derbi başladı. Milan Baroş. Galatasaray başladı. Baroş Burak'a doğru, Burak Yılmaz. Burak. Almeida, Beşiktaş aldı topu. Hugo Almeida. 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 Şimdi Ujfalusi. Orada Fernandes topa koşuyor. Manuel Fernandes. Bu arada Felipe Melo. Melo sert bir müdahale. Kaç çıkacak? Kırmızı çıkabilir bu pozisyonda Melo'ya. Hayır, çıkmadı. Hakem Melo'yu uyardı. Normalde sert müdahale kart çıkması lazım, çıkmadı. Şimdi Manuel Fernandes serbest vuruş kullandı. Almeida. Şimdi Hakan Balta, Veli. Beşiktaş ata. Veli Kavlak. Veli gidiyor gol pozisyonunda Beşiktaş. Şimdi Ujfalusi, Hakan Balta. Hakan.
Selçuk'a doğru Selçuk. Selçuk İnan. Yuan Elmander. Galatasaray atakta. Elmander gidiyor. Elmander. Karşısında İbrahim Toraman var. İbrahim Toraman'a dokundu ama Elmander kaptırmadı. Galatasaray atağa geliyor şimdi. Yuan Elmander. Elmander gidiyor. Yuan Elmander şimdi. Elmander topu kaptırdı ama Galatasaray topu almaya çalışacak. Şimdi Uğur Boral. Bu arada Milan Baroş sert bir müdahale. Bunda kart çıkacak mı? Milan Baroş'un müdahalesi ve sarı kart Baroş'a. Milan Baroş derbide maçın ilk sarı kartı. Dakika maçta on altı. Hilbert gidiyor. Roberto Hilbert Beşiktaş atağı. Hilbert Necip'e doğru pas. Necip. Necip. Selçuk İnan. Şimdi Veli. Beş, top Beşiktaş'ta Veli. Pası Fernandes'e. Fernandes. Fernandes. Burak'a doğru. Burak Kaplan'a doğru son anda Semih Kaya. Eboué. Emanuel Eboué. Eboué Elmander. Yuan Elmander. Ama Hilbert'te kaldı top. Hilbert. Roberto Hilbert. Thomas Sivok. Sivok'un pası Necip'e. Necip. Necip Uysal. Hilbert. Hilbert. Manuel Fernan Manuel Fernandes. Fernandes. Fernandes gidiyor. Fernandes. Pası şimdi Olcay'a doğru. Olcay. Olcay. Olcay Şahan. Olcay. Olcay gidiyor şimdi. Olcay Şahan. Ortaya yaptı. Şimdi Uğur. Uğur. Uğur Boral. Uğur maçta derbide sıfır sıfırlık eşitlik Uğur Beşiktaş atağı. Şimdi Uğur'un ortası. Uğur Boral'ın ortası. Şimdi Ujfalusi. Ujfalusi Galatasaray'da top. Ujfalusi Burak'a doğru. Burak. Burak Yılmaz. Galatasaray Burak Yılmaz da geliyor şimdi. Burak. Burak. Şimdi ama Sivok'ta kaldı top. Thomas Sivok. Sivok. Pası Necip. Necip Uğur Boral. Uğur. Uğur gidiyor. Umut Bulut alamadı topu. Uğur gidiyor. Uğur. Uğur. Uğur Boral. Uğur Boral. Galatasaray topu almaya çalışıyor. sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor. Son anda şimdi Burak Kaplan. Şimdi Umut Bulut. Burak. Burak Kaplan'ın ortası. Beşiktaş atağı. Şimdi gol pozisyonu. Veli vuramadı. Bir dakika duraklama. Milan Baroş. Yuan Elmander. Elmander gidiyor. Galatasaray atağı gerçekleşecek mi? Elmander. Pası şimdi Ebue'ye doğru. Eboué. Emanuel Eboué. Eboué gidiyor. Eboué şimdi gol pozisyonu. Eboué ve gol!
Galatasaray bir, Beşiktaş sıfır, Eboue kırk beş artı bir. Galatasaray derbide Beşiktaş karşısında kırk beş artı birde golü buluyor. Galatasaray derbide bir sıfır önde. Emmanuel Eboue. Eboue'nin golü Galatasaray derbide kırk beş artı birde golü buluyor. bir sıfır önde sarı, sarı kırmızılılar. İkinci yarı başladı şimdi. Gol gelince biz ikinci yarıya kadar durdurduk kaydı. Şimdi Felipe Melo. Melo. Şimdi Selçuk İnan. Selçuk'a doğru ama Necip aldı. Beşiktaş'ta top. Necip. Pası Fernandes'e. Manuel Fernandes. İbrahim Toraman. İbrahim Toraman'ın pası Necip'e doğru. Yuan Elmander. Elmander. Galatasaray geliyor. Elmander. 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 Yuan Elmander. Şimdi e, orada kaleye baktı. Doğrudan kaleye Elmander. Dışarıya. İkinci gole yaklaşıyor Galatasaray. Yuan Elmander. Elmander uzaklardan vuruyor ama bu top dışarı gidiyor. Cenk Gönen. Cenk kale vuruşunu kullandı. Şimdi top Beşiktaş'ta. Hugo Almeida. Almeida şimdi. Almeida Beşiktaş ata. Şimdi Burak'a doğru. Burak Kaplan dışarıya gidiyor top. Beşiktaş beraberlik golüne yaklaşıyor. Burak Kaplan. Muslera. Fernando Muslera. Kale vuruşunu kullandı. Muslera. Elmander'e doğru. Elmander. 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 Elmander vuruyor dışarıya. Elmander ikinci golü bulamıyor Galatasaray. Şimdi Selçuk. Elmander. Yuan Elmander. Burak Yılmaz. Burak. Burak gidiyor şimdi. Burak vurdu Cenk. Burak Yılmaz da Galatasaray ikinci golü bulamadı. Hilbert. Hilbert. Fernandes. Hakan Balta. Şimdi Burak. Burak Yılmaz. Taç Galatasaray'ın. yetmiş yedinci dakika. Beşiktaş'ta oyuncu değişikliği oldu. Burak. Burak Yılmaz Galatasaray ikinci gol için geliyor. Burak. Burak gidiyor şimdi. Burak Yılmaz gol pozisyonu. Burak. Burak gol pozisyonu. Burak. Cenk. Cenk Gönen. Galatasaray için ikinci gol şansıydı.
Abi ya. Milan Baroş. Baroş. Vallahi kendi yapıyor. <gasps> Olamaz. Bir dakika. Devam edelim arkadaşlar. Beşiktaş'ta Sivok çıktı. Quaresma oyuna girdi. Thomas Sivok. Şimdi Sivok. Sivok. Beşiktaş geliyor. Sivok. Thomas Sivok. Sivok. Beşiktaş hata şimdi. Sivok. Uğur Boral. Uğur. Uğur. Necip Uysal'a doğru. Necip'e doğru. Şimdi Fernandes. Necip. Umut Bulut aldı şimdi. Umut. Umut gidiyor. Umut. Umut Bulut. Umut. Umut sıyrıldı herkesten. Umut gidiyor Umut. Ama Sivok'u geçemiyor. Felipe Melo. üç dakika duraklama doksanıncı dakika. Melo. Ama Uğur. Galatasaray bir sıfırlık galibiyete gidecek mi yoksa? Burak aldı. Şimdi ikinci gol için geliyor Galatasaray. Burak. Burak Yılmaz. Burak gidiyor. Burak son anda. Avuta gitti galiba o şut. Evet, maç bitti. Avuta gitti galiba derken Ebue'nin golüyle Galatasaray kazanıyor. Galatasaray bir, Beşiktaş sıfır. Ebue'nin Ebue'nin golüyle Galatasaray bir sıfır kazanıyor. Derbiyi kazanan Galatasaray do- akşam saat dokuzda da Galatasaray Fenerbahçe derbisi gelecek. Bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.